Hadi, hadi çabuk olun. Hemen arabaya binin.
Anne, babama haber vermeyecek miyiz?
Sonra, sonra haber vereceğiz. Hadi binin.
Anne. Bu sefer bırakma. Beni de götür.
Tamam. Tamam. Bu sefer bırakmayacağım, götüreceğim seni. Ama şimdi koş, montunu ve ayakkabılarını giy gel, tamam mı? Hadi koş, ben bekliyorum burada.
Güzelim, uyandın mı sen? Nereye gidiyorsun böyle hazırlanıyorsun sen?
Annemle gideceğim.
Nereye gideceksin annenle? Nerede o?
Orada. Montunu ayakkabını al gel dedi.
Nereye götürecekmiş seni?
Anne.
Kader. Güzelim dur.
Anne. Anne beni bırakma.
Güzelim. Kader dur. Dur. Kader dur ablacığım. Kader. Dur güzelim. Güzelim. Ah, sen niye bu kadar ağladın ya? Annen gitti, işi vardır. İşini halletsin, akşam döner.
Hayır, geri dönmeyecek. İlkim ablamı da, Hayal ablamı da aldı gitti.
Selim okula götürmüştür. De saat çok erken. Tamam ağlama. Bir şey söyledi mi annen başka?
Söylemedi. O kızlarını aldı, beni almadı.
Güzelim benim ağlama. Ağlama. Kıyamam sana ben, kıyamam. Gel yüzünü yıkayalım. Kıyamam sana ben. Ağlama bebeğim ağlama.